Emlak Kılavuzu'ndan herkese merhaba. Bugün Maşukiye'deyiz. Yeni aldığımız kiralık mülkümüzün çekimini yaptık. Üzerine de dedik ki böyle harika bir yerdeyken arazi yatırımı yaparken nelere dikkat edilmeli adlı bir video çekelim. Bu soru bize çok geldi. Cevabını da böyle bir güzel ortamda verelim istedik sizlere. Arazi yatırımı yaparken öncelikle bir arazinin kavramını anlamak lazım. Arazi nedir? Arsa, arazi genelde karıştırılıyor. Bu ikisi arasındaki farkı da söyleyeceğim kısaca. Arazi özetle boş bir kara toprak parçasıdır. Üzerinde herhangi bir yapı bulunmayan, üzerinde bir imar durumu olmayan toprak parçasına arazi denir. Belli sınırları vardır. Ada, parsel ve pafta ile bunlar belirtilmiştir yeri. İmarlandırdıktan sonra, imara girdikten sonra da bir nitelik kazandıktan sonra da buna arsa denir. Arsa ve arazi aslında farklı şeylerdir. Birinci sorumuz, hangi amaçla yatırım yapacaksınız? Müstakil bir ev mi, bir konut projesi mi, bir ticari alan mı yapacaksınız? Yoksa tarım ve hayvancılık için mi alacaksınız bu araziyi? Ya da arkamda gördüğünüz gibi güzel bir yaşam alanı mı yapacaksınız? Yazlık evi, dağ evi, bağ evi, bunların hepsi için farklı konumlarda, farklı noktalarda yerler bakabilirsiniz. Öncelikle amacınıza karar vermeniz lazım. Tabii ki amaçla beraber bütçenize de bu konu hakkında düşünmeniz gerekiyor. İkinci soru, yatırımınızın geri dönüş süresi. Kısaca arazi alırken kısa, orta ve uzun vadeli olarak hangi sürede geri dönmesini bekliyorsunuz? Bununla alakalı güzel bir söz var. Araziyi kendinize mi, çocuğunuza mı yoksa torununuza mı alıyorsunuz? Bu meşhur bir sözdür. Bunu bir düşünün. O yüzden yatırımınızı belirlerken konumunu, imar planını ve bütçenizi yine bu konuda düşünerek hareket edin. Ve üçüncü soru, nereden arazi yatırımı yapmalıyım? Bu da gelen sorulardan bir tanesi. Bu yine bütçenizle ve yapacağınız amaçla alakalı bir şey. Bunu düşünürken bunları ilk iki sorunun cevabını verdiniz. Kısa vadeli düşünüyorsanız şehrin gelişmekte olan, yani şehre yakın bölgelerden yatırım yapmalısınız. Eğer orta veya uzun vadeli düşünüyorsanız yine amacınıza göre fakat şehre mesafesi olan daha imara açılmamış yerlerden de yatırım yapabilirsiniz. Şimdi bu üç sorunun cevabını buldunuz. Şimdi sıra geldi ilgilendiğiniz arazi ile alakalı 3 tane adıma. Öncelikle düşüncenize göre bulduğunuz arazinin üzerine bir gidin. Bakın nasıl bir yerde, nasıl bir konumu var, etrafında neler var. Daha sonra beğendiyseniz tapu örneğini isteyin ve araştırmaya başlayın. Birinci adım. İlk olarak bağlı olduğu belediyeye gidin. Belediyeden imar durumunu, imar planlarını, yolu, parsel bilgisini alın. Belediyedeki rayiç bedeli nedir öğrenin. İkinci adım tapu dairesine gitmek. Tapu dairesine giderek Tapu kaydında şerh, ipotek, haciz, herhangi bir tedbir var mı? Varsa bunlar neler? Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Ayrıca hisseli mi? Varsa kaç hisse? Bu da öğrenmeniz gereken bir konu. Çünkü hisseli ise diğer hissedarlarla da satışına onay almanız gerekmekte. Ve üçüncü adım, lisanslı harita kadastro ofislerine gidebilirsiniz. LİHKAP diye geçer. Burada ücret vererek belli bir ücret karşılığında arazinizin almak istediğiniz arsanın ölçümünü yaptırarak sınırlarını belli edebilirsiniz. Bu sizi birçok şeyden koruyacaktır. Bunu genelde ihmal ediyorlar. Bence etmeyin. Ufak bir ücret vererek gidip LİHKAP'ını yaptırın. Ve size son tavsiyem, araziyi alırken fiyatını netleştirin ve bölgedeki emsal fiyatlarla karşılaştırarak zarara, hataya düşmemeye çalışın. Unutmayın, başlarda yapılan hatalar daha sonra satın almayı da bazen imkansız kılabiliyor. O yüzden bu konuyu iyi araştırın. Ama yeterli zamanınız yoksa bunları araştıracak, yine de bölgenin uzmanı, emlak danışmanlarından destek alabilirsiniz. Emlak Kılavuzu'ndan bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.